Merhaba arkadaşlar, ben ibrahim Bulut. Yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Sevgili dostlar, biliyorsunuz ki ibrahim Bulut YouTube kanalında ağırlıklı olarak sosyal medya ile ilgili videolar paylaşıyorum. Bu videomda bunlardan bir tanesi olacak. Dostlarım, biliyorsunuz ki hepimiz sosyal medyayla artık çok haşır neşiriz. Ve TikTok gibi bir platformda hepimiz aktif olmaya çalışıyoruz. Videolar paylaşıyoruz ve bu videolarımızın izlenmesini istiyoruz. Tabii ki çoğu zaman yüklediğimiz videolar izlenmiyor ve bu da canımızı sıkmaya başlıyor arkadaşlar. Ve bir yerden sonra çekmemek kararı veriyoruz veya çekmek istemiyoruz. Çünkü attığımız videolar izlenmediği için çekme hevesin kalmıyor arkadaşlar. Tam burada size göstereceğim bir yöntemle arkadaşlar videonuza istediğiniz kadar izlenme yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Evet, istediğiniz kadar izlenme yaptırabilirsiniz. Size şimdi öyle bir yöntem göstereceğim ki hiç kimse ne TikTok'unuzun yani hesabınızın şifresini vereceksiniz, ne hesabınızın linkini vereceksiniz, ne hesabınızın herhangi bir şeyini vermeden sadece kullanıcı adınızı yazarak ve istediğiniz izlenmeyi istediğiniz videonuza aktarabilirsiniz ve o videonuza milyonlarca izlenme yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Ve sizin o videonuzu açan herkese de o izlenmeler gözükecektir arkadaşlar. Şimdi dilerseniz çok fazla videoyu uzatmadan nasıl yaptığımı ve nasıl yapacağınıza bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, elimizde bir bilgisayarımız da olabilir veya bir telefonumuz da olabilir. Ben öncelikle telefon üzerinde sizlere göstermeye çalışacağım. Elimde şu anda telefonum mevcut ve telefon üzerinden de göstereceğim. Aynı yöntemi bilgisayarda da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi öncelikle sevgili dostlar, burada Google hesabına girmemiz lazım. Google tarayıcısına girdikten sonra arama bölümüne Fire Like yazdığınız zaman ikincisine basın arkadaşlar ve en baştaki siteyi görüyorsunuz. Fire Like yazıyor arkadaşlar. Buraya bir kere basıyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bunların hepsi şu anda aktif değil. Sadece şu anda izlenme yaptırabilme özelliği aktif arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda e, like, e, takip etme gibi özellikler de aktif olacağından eminim. Aşağı doğru geliyorsunuz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi username yazıyor. Yani kullanıcı isminizi istiyor. Şimdi burada biz TikTok'umuzun kullanıcı ismini gireceğiz arkadaşlar. Kullanıcı ismimi girdim. Herhangi bir şifremi vermiyorum arkadaşlar. Bu yüzden de güvenilir. Bir yere şifrenizi vermiyorsanız sıkıntı yok arkadaşlar. Ama şifrenizi istiyorsa oradan biraz durmanız lazım. Şimdi kullanıcı adımı girdim ve butona basıyorum arkadaşlar. Bekliyorum. Beni böyle bir sayfaya atıyor. Buraya da kodu giriyoruz arkadaşlar.
Kodumuzu girdik. Tekrardan ilerle diyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi burada ne yapmamı istiyor arkadaşlar. Tabii ki dediğim gibi şu anda beğenme aktif olmadığı için biz izlenme elde edeceğiz. Şimdi sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar en üst sağ tarafta izlenme butonu var. Bir kere basıyorum ve ilerlemesini bekliyorum. Şimdi karşımıza böyle bir sayfa geldi. Aşağı doğru biraz iniyoruz. Sayıyı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu sayının bitmesini bekliyoruz. Bu sayı bittikten sonra hemen sayıya basıyoruz ve ilerlemesini bekliyoruz arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi şu anda TikTok'umda yüklemiş olduğum bu şekilde videolarım çıkıyor arkadaşlar. Bakın şu anda videolarım çıkıyor. Şimdi en son çektiğim video arkadaşlar şu anda yüz otuz altı izlenmesi var. yüz otuz altı izlenmesi var. Şimdi bakın iki yüz izlenme şu anda elde edebilirim. Videomu seçtim arkadaşlar. Hemen altta izlenme butonu var arkadaşlar. Bakın yüz otuz altı şu anda iki yüz izlenme daha yaptıracağız. Basıyorum bir kere arkadaşlar ve dolmasını bekliyorum şu anda. Bekliyoruz arkadaşlar. Buradaki sayfa gittikten sonra arkadaşlar izlenmemiz videomuza gitmiş demektir. Şu anda bekliyoruz. Acele etmiyoruz burada arkadaşlar. Bakın şu anda benim izlenmelerim videoma gitti. Buradan çıkıyorum arkadaşlar. Şimdi TikTok'uma geliyorum.
Evina.
TikTok'umu açtım. Demin izlenme yaptığımız videomuza gidiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu anda beş yüz on dört izlenme geldi. beş yüz on dört izlenme. Bunu nereden, hangi sayfadan bakarsanız bakın veya sizin bu videonuzda kim izlenme yaparsa beş yüz on dört izlenmeyi görecektir arkadaşlar. Ve bu şekilde istediğiniz herhangi bir videonuza çok net bir şekilde izlenme gönderebilirsiniz. Tekrardan başka videolarla görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yöntem bu şekildeydi. Elimden geldikçe net bir şekilde sizlere aktarmaya çalıştım. Videoyu beğendiyseniz, videoyu yararlı gördüyseniz lütfen ama lütfen destek amaçlı sadece bir yorum, bir beğeni ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu bana vereceğiniz en büyük desteğiniz olacaktır ve ben de elimden geldikçe daha güzel, daha kaliteli ve daha yararlı videolarla karşınızda olmaya gayret göstereceğim. Tekrardan başka videolarla görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.